Kıbrıs Vakıflar İdaresi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yeni bir hastane kazandırılması için büyük bir adım attı. Daha önce Girne Amerikan Üniversitesi'ne kiralanmış olan Girne Karaoğlanoğlu'ndaki araziyi Sağlık Bakanlığı'na devretti.
Yarım kalmış bu bina artık Sağlık Bakanlığı'ndır. Bu çok kısa bir sürede biz ihaleye çıkıp bitireceğiz.
Biz Vakıflar İdaresi olarak yönetim kurulumuzun aldığı bir kararla bu projeye koyduğumuz katkı 26 milyon. Bizim bugün feragat ederek Sağlık Bakanlığı'na başladığımız miktar 26 milyondur. Bu önemli bir katkıdır. Bunu biz sevinerek yapıyoruz, gurur duyarak yapıyoruz ve inanıyoruz ki gruplar, takımlar bir araya gelirse yapamayacağımız iş yoktur.